Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta modlu Survival'la kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Meren var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Efe.
Evet, birkaç bir şey oldu arkadaşlar. Bu arada biz video dışında şu şeyleri büyüyene kadar sunucuda bekledik. Netherite ingotları ya. Ben beklemedim, abim bekledi.
Efe beklemedi, ben bekledim.
Aynen.
Çünkü spora falan gitmiştim.
Aynen.
O zaman da bilgisayarı A F K bırakayım dedim.
Aynen. Bayağı gördüğünüz gibi abim böyle yerler yapmış.
Kendine kasıldı.
Bayağı fazla netherite şeyi biriktirmiş gördüğünüz gibi. Şurada da bayağı ender şeyleri var. Şurada da diamondları var abimin. Gördüğünüz gibi bol bol.
Onlardan da nasıl oldu biliyor musun? İki tane senin taraftan çaldım.
Evet.
Bunları büyüttüm, bu kadar oldu.
<laughs> Anladım. Bir de abim şu tarafta da vardı birazcık bir şeyler. Sen onları komple taşıdın mı? Bu taraftakileri. Taşımışsın aynen.
Aynen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı abim şey kasmış. Ee, benim adamdakileri de göstereyim. Abim birazcık benim adama da tak, şey, takviye yapmış. Bakın. Gördüğünüz gibi bayağı fazla.
Çünkü Efe'nin arkadaşlar ekinleri büyümedi.
Aynen, çünkü ben A F K beklemediğim için benimkiler büyümedi. Öyle bir sıkıntı oldu. İstersen külçe yapalım bu arada bunları. Külçeye çevirelim. Aa, büyümüş. Oh yeah.
<laughs>
Külçeye çevirelim mi?
Hadi çevirelim.
Hadi gel.
Bekle, ben kendi kederimi alayım.
Ee, tamam. Ee, arkadaşlar bu arada bu bölümde
E, Efe, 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 Efe bir şey diyecektim, unuttum.
efendim söyle.
Gel gel. Adama gel.
Dur geliyorum. Geliyorum. Dur, ne oldu? Bir şey mi gösterecektin? Geldim.
Bak.
Oyun kasıyor.
Şurada aşağıda ben bayağı çamur toplamıştım.
Nerede? Mağarada mı?
Benim mağaraya gel.
Geldim.
Ben bayağı çamur topladım.
<clears throat> Maşallah.
Oradaki şeylerin hepsini alabilirsin istersen. Hepsinden alabilirsin.
Çamurları mı?
Çamur da alabilirsin. Bak buradaki sandıktaki demirleri de, demirleridir, ham demirleridir, demirdir, her şeyi alabilirsin.
Oo. Oo maşallah. Ben iki stek demir, iki stek de ha, ham demir.
Kömür var. Yakıt bayağı.
Ya kömüre ihtiyacı... Hadi bir tane bir stek kömür alayım. Ee, zümrütle elmas elması iki tane elmas aldım, tamam. <laughs> Yeterlidir bana. Market alışverişimizi de yaptık.
Bak şurada obsidyen sandıklardan bir tanesini alabilirsin.
Obsidian sandık mı? Bakayım. Abim bir de at bulmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada.
Onu videoda falan bulmadım mı ben ya?
Ee, yok sen şeyde buldun galiba. Hatırlamıyorum ki vallahi. Sen video dışında buldun sanırım. Oh yeah, bir tane obsidian sandık çalıyorum ben. <laughs> Ee, teşekkür ederim.
Evet.
Abim bayağı gördüğünüz gibi burayı büyütmüş.
Bir şey değil.
Ee, bayağı gördüğünüz gibi şurada tarlası kocaman mesela. Ben de öyle bir şey yapmak istiyorum en yakın zamanda. Neyse, şöyle evimize yeniden teleport olalım. Love Farm'ın üstüne gittik. Şu ee, arkadaşlar şeyleri e, ingot'a çevireceğiz. Hemen çevirelim hatta.
Bu arada zırh şablonu lazım. Sende var mı?
Zırh şablonu lazım değil ki, biz bir on dokuz dörtte oynuyoruz.
Hayır, demirci şablonu lazım, pardon.
İşte lazım değil, bir on dokuz dörtte oynuyoruz biz, bir yirmide oynamıyoruz ki.
Tamam.
İşte lazım değil, direkt yükseltebilirsin.
Enderite için mi diyorsun sen?
Aa aynen, o Enderite içinmiş.
Evet, Enderite için tabi.
Yani kafam karıştı.
Ben netherite külçesi yaptım valla. Çok güzel oldu.
Nerede yapılıyor o? Nereden basılıyordu bu elmas kazmaları falan?
Şeydendi galiba. Neydi? Lal, nalbat mı? Şeyden, e, demirci masası, demirci masası. Ondan yapılıyordu. Ben şuraya kalan şeyleri de buraya ekeceğim.
Ha.
Bunlar zamanla büyür inşallah. Buraya ekemiyormuşuz. Şuraya ekeriz. Şöyle kalan şeylerin hepsini,
Masası neredeymiş? Neredeymiş?
kalan bütün şunlara.
Bu arada hayatımız kurtuldu az önce arkadaşlar.
Evet, bayağı bir netherite şeyimiz oldu gördüğünüz gibi.
Aynen.
Ee, şimdi ben de şunları pişireyim bir yandan. Ee, hazır şunlar senden aldığım şeyler e, pişsin. Burada bir yerde kova vardır inşallah, neyse.
Şu demirci masası nasıl yapılıyor ya?
Demirci masası şey, dört tane odun koyacaksın, üstüne de iki tane şey koyuyorsun. Demir. Öyle yapılıyordu yani.
Ha, dört tane
Hmm. Hop.
odun.
Şunu da koyalım.
İlk önce şöyle masası yaptım.
Lav lazım. Kovam burada. Güzelce bir lav taşıyalım yakıt için. O elmaslar da bazıları büyümüş. Onları da toplayalım. Var ya, şu mod olmasaydı vallahi çok ayvayı yemiştik ya.
Harbiden.
Bunun e, bir dahaki şey şeye de eklerim belki. Bir dahaki survival'a da eklerim belki bir ihtimal. Bu arada bir dahaki survival'ı ben bir yedi on sürümünde yapacağım, haberin olsun.
Tamam.
Çünkü orada daha fazla mod indirebiliyoruz. Ve daha iyi modlar var. Mesela Inventory Pets, Morphing mod falan var. Morphing mod ben şey yapmam diye düşünüyorum. Çünkü Morphing mod şöyle arkadaşlar. Morphing mod bozuk. Bayağı bozuk. Ee, sürekli bak. Mesela biz şu an abi crash yiyoruz ya Nether'e girince. Morphing modda her yaratığa dönüştüğünde falan crash yiyorsun.
Evet.
Çok sıkıntılı bir şey. Tek oyunculuktayken bile çok büyük sıkıntı yaratıyor. Multiplayer'daki diye bir düşünemiyorum yani. Şu maşallah demirimiz pişiyor. Ben de dediğin demirci masasından yapacağım. Şu güzel güzel obsidyen chest'imizi de koyalım. Maşallah bayağı alan açıldı şimdi. Ee, şuradan bize ne lazımdı? Tahta lazım. Evet, buralarda hiç tahta yok galiba. Hemen kazmaya gidelim öyleyse. Şuradan bir tane daha büyümüş. Şunu da şuraya alalım. Gittikçe böyle katlanarak gidecek bu şey sayısı. Şöyle hemen gidelim. Ee, dört, dört, dört. Şöyle hemen gidelim bakalım. Ee, bu bölümde Enderite'a geçsek mi ya?
Elmaslarım nerede ya? Geçelim.
Olur. Bir de Dark Matter arayalım istiyorsan. Benim moddan gelen.
Tamam olur.
Onları unutmayalım. Benim çünkü modumla arkadaşlar, bu arada benim modum bir buçuk gigabyte falan. Bayağı ağır bir mod. Sebebini ben de bilmiyorum. <laughs> İçinde de o kadar fazla şey yok ya aslında. Yani iki yüz elli tane şey falan var işte. <laughs> Bayağı azmış yani, değil mi?
Harbiden bayağı azmış.
E, gerçi şey mantıklı çünkü şimdi içinde kodlar var. E, sonra elementler var. Kodlar var, bilmem neler var. Eyvah. Boss, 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 ne yapıyorsun boss?
Boss var. Creeper patla şunu. İskelet boss.
Benim adama hiç boss gelemiyor.
Ay kalkanım kırıldı. Senin adamla tabi gelemez çünkü senin adamın her yeri aydınlık. Ay Witherblade de maksimum sol şey yaptı. Adam yıldırım düşürüyor etrafa ya. Elmas set olsa bile yine de çok korumuyor bazen bu bosslara karşı. Kalkanım kırıldı. Ah öldü tamam. Yarım kalbim kaldı ya. Artık sıfır. Ne oluyor ya? Ses geliyor. Sen büyü mü basıyorsun?
Nasıl yani?
Büyü sesi geliyor. Sen büyü mü bastın az önce bir şeye?
Yo şey.
Ha. Ay yanlışlıkla çalışma masası yaptım ya.
Hmm, şey.
Dur yanlışlıkla çalışma masası yaptım. Yanlış yaptık ha. Demirci masamızı yapıyoruz. Koyuyoruz. Şimdi bize lazım olan şey tabii ki netherite külçemiz ve bir tane kazmayı ben e, yapmak istiyorum. Şimdi verimlilik dört olanı mı yapsam ka- karar veremedim. Servet üç de varmış. Bunları birleştirebilir miyim acaba? Bir dakika. Servet üç, verimlilik dört. Aslında bunların üçünü birleştirsem bayağı iyi. Dur yanlış bastık. Yok çok yirmi bir ne ya? yirmi bir level istiyor. Felaket. Servet üç, verimlilik dört. Verimlilik dört, kırılmazlık üç, servet iki. Servet üç, verimlilik dört. Ben buna basacağım ya. Bayağı iyi bir şey bu. Let's go. Netherite kazmamız var artık. Oley. Şimdi gidip Enderite kazalım arkadaşlar. Daha da iyisi. Şöyle gidip bunları da şuraya yerlerine koyalım.
Birlikte gidelim ya Enderite kazmaya.
Ay. Hayır ya şey şeyleri koyacağım. Ya bak. Kaplumbağa bir git ha. Şuraya şey koydum da şeyleri ektim ya. Tamam birlikte gideriz. Ee, ben şunları bak. Dur. Hmm. Kalkanım kırıldı da benim kalkan yapmam lazım bir acil. Nasıl yapılıyordu? Ortaya bunu koyuyorduk. Böyle değildi, böyle yapılıyordu. Heh, kalkanım kırıldı çünkü. Ve şu envanteri de bir boşaltırsak. Şöyle koyalım şimdilik, boşaltıyorum envanteri çünkü gerçekten çok dolu. Tamam. Kalanlar kalsın. Ee, balta, baltayı mı attım ben az önce? Evet, baltayı atmışız. Tamam. Ee, tamamdır. İstersen Enderite kazmaya gidelim abi.
Tamam, benim internet çok kötü ama şu an haberin olsun.
Tamam. Evet, senin internet bayağı kötü. Taba basınca da görünüyor. Neyse gel şeye gidelim ilk önce. Ee, Stronghold.
Bir dakika, ben kılıcımı da netherite yapacağım da.
Tamam bekliyorum seni. Ben Stronghold'da bekleyeceğim seni. Ay yanlış yere dur. Niye böyle oldu ya bu? Teleport to waypoint yapacaktım ben. Teleport here oluyor.
Bir dakika ya. Bu ne saçma bir şey ya. Waypoint'e teleport olmak istiyorum.
Uyusana.
Hah. Efendim?
Uyusana.
Stronghold'a geldim valla.
Efe ya yaratık var çok. Uyuman lazım bir türlü.
Dur. Reaper ne oldu? Ne oldu?
Creeper.
Uyuyorum ben, tamam hadi gel.
Ya yeni mi uyuyorsun? Öleceğim.
Ya.
Uyu çabuk uyu.
Uyu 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 uyu. Uyuyoruz galiba şu an. Tamam uyuduk.
Creeper patladı adamda ya.
Bakacağım dur, adan adan ne hale geldi çok merak ettim. Aa!
Ya benim o kadar toprağım vardı.
<laughs>
Hepsini şunları harcadım. Neyse şundan koyacağım.
Wow. Sende iki tane elitra varmış.
O ne iki tanesi canım?
Ee, öf.
Üç tane burada var. İki tane de burada var. Beş tane litre var bende.
Tamam. Şey ya, senin netherite şeyleri büyüdükçe birazcık alabilir miyim ucundan? Azıcık. Büyüyen kısımlarından.
Yani düşünürüz. Belki ben veririm. Belki para karşılığında veririm.
Anladım.
Çünkü onları ben bekledim.
Ha, doğru, o da var. Çok hızlı büyüyor senin çok fazla şey olduğu için. Neyse.
Evet, aşırı hızlı büyüyor.
Bayağı baksana büyümüşler bile. Maşallah.
Al al hadi. Seninkileri al bakalım.
Aa, teşekkür ederim. Sen bir tanesin.
İzin verdim sana.
Ey, ey, ey. Tamam, teşekkür ederim. Sen bir taneciksin. Sen bir tanesin.
Ama dokuz tane de bana getirir misin?
<laughs> Getiririm dur.
<laughs> Benim tarlamdan.
Dur. dokuz tane getiririm canım. Balım. Böce Aa, <laughs> altı tane çıktı. Ha, tamam. yedi. sekiz. Bir tane daha çıksa dokuz olacak. Heh, dokuz. Getiriyorum abicim sana dokuz tane.
Hadi getir. Ben sonradan veririm sana.
Attım. Aldın sen hadi. Bunlar çok işe yarıyor ya. Bu mod hayatımızı kurtardı. Yoksa biz şu an netherite aramakla cebelleşiyor olacaktık.
Yani ben uğraşmazdım bu arada.
Yani. Bu modu iyi ki eklemişim bu arada. Sen bu şey hala onarmamışsın.
Ne? Ya.
Oralarını işte. Dur şu eve deneyeyim ben. Hı. Şu chest'i de içeri taşıyacağım diyorum, unutuyorum. Bir türlü taşıyamıyorum. Maşallah burada bayağı e, enderite'larımız var. Bunlar büyüyünce senin, senin gibi tarla yapacağım ben de. Daha iyi olur.
Para para. Ben hazırım.
Ben de hazırım, hadi gel gidelim. Ee, Stronghold'a teleport ol waypoint'ine direkt. Senin waypoint'in vardır herhalde.
Vardı. Ben de End diye.
Gel. Pişt, gel.
Ama internetim berbat şu an. Aşağı doğru düşüyorum.
Anlıyorum.
Birazdan gelir. Heh, gel.
<laughs>
Aa yok. Aha, tamam gel.
Gel hadi. Wee.
Nerede çıkıyor onlar?
Ay ne oldu o şey yaptı efendim?
Nerede çıkıyor o bizim istediğimiz şey?
Enderite mı?
Aynen.
Yerin altında kazarken çıkmıştı ya bana. Çıkıyor işte. Ben de bilmiyorum tam.
Nadirliği ne kadar acaba? Düşünsene direkt karşıma çıkıyormuş.
<laughs> Ee, ben gidip Enderite kazmaya gidiyorum.
Sevinirim. Ay ya bence bu en C D'de var ya, değil mi? Ben nereye kazıyorum?
End City'de e, End City'de de parçası falan çıkıyor ama End City'den. Mutant Enderman var, hiç bulaşmıyoruz. Geçen videoda e, ben bulmuştum, denk gelmiştim ama kırmıştım. Elmas kazmayla. Aptal gibi. Sonra öyle kalmıştım.
Canım kaçıncı şeydi?
Bilmiyorum da çok şeyde değil hani neydi. Çok yukarılarda değil, bayağı derinlerde falan. Ama dikkat et yani, şeye falan da gelme, böyle boşluğa hiç gelme. Şu katmanlarda falandır herhalde. Şöyle bir bakalım. Burada hızlı çekimi yapmayacağım bu arada. Çünkü bulması çok zor değildir diye düşünüyorum. Geçen bölüm hızlıca bulmuştuk çünkü. Bu arada bence bir daha Netherite'la en şey Netherite sıkıntısı yaşamayacağız bu arada bence şeyden sonra.
Nerede kazıyor? Üçe basalım.
Hayır ya.
Bence de. Ne oldu?
Altımdaki bloğu kırdım, aşağı düştüm. Evet, yine aynı bug oldu.
Bir
Ee, ben hemen şunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonuca tekrardan giriyorum. Neden öyle oldu? Ya bak yine. Ay delireceğim ya. <laughs> Niye böyle oluyor? Şu sunucuda açmayı da kapattım. Herhalde sunucuyu yeniden başlatmam gerekiyor. Ee, o yüzden sıkıntı. Bir dakika. Şuradan şuradaki alanımıza teleportlanalım. Gayet güzel, hop. Hayır. Ha tamam. Geldim. En son ölümüme gideceğim ben.
şey diyeceğim. Yine şeyden şeker kamışı mı yapsak ya?
Neyden? Enderite'dan mı?
Aynen. Bence öyle daha kolay kazılıyor. Bence yeteri kadar bulalım.
Enderite'ın şeker kamaşı var mı ki? Bakayım. Abi Enderite'ın yok.
Ya şeker kamışı var bende.
Y- yok yok Enderite'ın.
Vardı. Ben görmüştüm.
Enderite o. Enderite. Nasıl yapıldığı görünmüyor. O Enderite değil abi o. Başka bir şey. Bak Enderite.
Aa, ne?
Çünkü Enderite'de şey farklı modlar. O e, Growable Ores modu. O yüzden. Hani şeyin ee, şeker kamışlısı versiyonu yok. Şu şurada kapatayım da foto.
Aha buldum.
Harbiden mi?
Evet.
Dur yanına geleceğim ya, dur.
Kazdım ama.
Ham, e, aldın mı?
Aldım.
Tamam, demek ki Netherite'la kazıyormuşuz.
Ee, mod, olur da mod paketini indirecek olanlar varsa.
Sen de benim yanıma gel de şey tünel yöntemiyle kazıyorum ben.
Senin nerede olduğunu bilmiyorum.
Öyle çıkıyor çok fazla.
Senin nerede olduğunu bilmiyorum ki. Senin nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Konum söyleyin.
Söyle.
Eksi iki yüz kırk sekize iki bin on üç.
Eksi iki yüz kırk sekize dur. Eksi iki yüz, eksi iki yüz kırk sekize kaç demiştin?
iki bin on üç.
iki bin on üç. Sen benim keşfetmediğim yerlerdesin ya. iki bin on üç. Aynen sen buralarda falansın. Ben oraları daha keşfetmemişim.
Yavaş yavaş gel işte benim buralara doğru.
Tamam dur geleceğim.
Şuna şuna.
Ben şurada bir yerdeydin ya, dur. Eksi üç yüz iki yüzlü bir şeydi. Değil mi?
Ne? iki yüz altmıştayım şu an.
Kaçtı senin?
İşte oralarda ya. iki yüz altmış, iki yüz yetmişlerde.
Eksi mi?
Aynen.
Dur. Şuraya doğru gideceğiz. Ay bunlar normal eksi. Ha, şuraya doğru gideceğiz. Yanlış gitmişiz. <clears throat> Bulacağım seni. Ee, yaklaştığımı hissediyorum artık. iki bin kaç demiştim bir de sen, eksi miydi?
iki bin on üç. Hayır, eksi değil.
iki bin on üç. Dur. Bir tık daha yukarıda falan. Bulacağım senin yerini. Yaklaştığımı umut etmekteyim. iki bin on şurada bir... Aha buldum seni, dur geliyorum yanına. Gördüm seni. Şu an, şu an buranın altında falansın.
Aşağı doğru kaz.
Dur tam üstüne teleport, tamam. Burada bir... Ha gördüm seni, adını da gördüm. Dur geliyorum yanına aşağı doğru kazıp.
Ha tamam, seni gördüm şimdi.
Oh selam. <laughs> Direkt düştüm.
Selam.
Ben ne tarafa doğru kazayım? Kazıyorum ya şuraya doğru.
Bak şimdi bak. Şurasını hayır hayır öyle kazmayacaksın.
Ha.
Şura, şöyle şurasını incele. Aynı şekilde kazman lazım. Böyle çıkma şansın daha fazla oluyor. Yani görme şansı.
Ha.
Sen de ne yap biliyor musun?
Ha. Tamam.
Şurasını kaz böyle üçlü.
Tamam.
Böyle kaz. Sonra bir de buradan üçlü kaz. Buradan kazıp son tarafına doğru gitmeye çalış, tamam mı?
Ha, tamam.
Öyle öyle tekrarla.
Tamam.
Böyle çıkartma şansı daha bir yüksek oluyor.
Ben böyle buldum. Yani görme şansın daha fazla oluyor. Bayağı geniş bir alanı kapsadığı için görüş mesafen. Aha bir tane de daha buldum mesela. Bak istiyorsan.
Güzel. Ben kazacağım bekle. Onu ben kazayım. Merak ettim nasıl bir şey olduğunu. Ya görmüştüm de e, yine kazışını görmem lazım. Dur. Neredesin sen? Dur geliyorum yanına. Ka- kırdın mı sen onu?
Hayır kırmadım. Gel buradan.
Dur. Heh.
Bak şöyle git.
Aa, okey. Ben kıracağım bunu da. Sana veririm yine de. Ha, tam geliyor. Ha bu direkt şey olarak geliyormuş. Raw Enderite diye.
Tam olarak geliyor.
Bunu pişireceğiz. Enderite scrap yapacağız. Okey. Dur bekle. Attım ben sana. Ama uçarak gidiyor.
Göster.
Bak dur. Uzaklaş biraz bak şimdi bak. Bak süzülerek gidiyor.
Aa! Hayır hayır uçuyormuş.
He.
Ha geldi. Çok korktum.
<laughs> Uçarak geliyor. Çok iyi.
Neyse devam et.
Tamamdır. Ben en son nereden devam ediyordum? Şuradan bir dakika şunu. Neredeydi o? Şurada yapıyordum ben sanki. Nereden yapıyordum ya? Ha şuradan. Arkadaşlar bu bölümde bayağı... Aha bir şey buldum, bu ne? Randomite buldum sanırım. Öyle bir tane mod vardı. Randomite de bir işe yaramıyor. Orası ayrı da. Böyle yapa yapa bakalım bulabileceğiz mi? <laughs> Merhaba.
Merhaba. Baksana şu an bulunduğumuz yere minimap'ten Ka- şey değişik duruyor.
Gördüm. Aha. Arkadaşlar herkes yorumlara yazsın. Sizce bulabilecek miyiz Enderite daha fazla? Bu arada bir şey diyeceğim. Enderite şeyin yapımı çok zor. Enderite e, zımbırtısını işte.
Neden?
Bak Enderite'ı nasıl yapıyorsun biliyor musun çünkü bak. Ee, Enderite ingot yapmak için dört tane Enderite scrap, iki tane elmas, iki tane Ender incisi ve bir tane de Ender Crystal Shard lazım. Hani o hani şey vardı ya, e, Amethyst'in mavisi gibi olan vardı ya hani.
Kristal şey. Ya buluruz kolay boş ver.
O işte. E, kolay aslında, doğru diyorsun. Elmas da çok zor değil şeyden dolayı. Sadece şu scrap sıkıntı.
Ben bir kat daha alttan kazmaya başladım. Haberin olsun.
Tamam kaz. Ben şöyle kazmayı da... Ben dümdüz mü kazsam ya, bilemedim şimdi. Şu aralara bakalım.
Sen bilirsin.
Dur. Selam. Ben böyle dümdüz kazıyorum ya. Ben burayı hızlandırsam mı ya?
Hızlandır hızlandır.
Tamam. Arkadaşlar biz hemen netherite birazcık e, netherite diyorum. Enderite bulup geliyoruz.
Do you know where secrets go? 'Cause I've forgotten mine. They've slipped out of my control and you know where they hide. Mm. Your love's a little heavy, you're touching me already and it's working up my nerves. You should probably forget me, 'cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So run! Pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. Run! And when it's all said and done, run! Mm, mm, you just gotta run. I could whisper sweeter things and back to me you'd crawl. Puppeteer your love for strings, but it's not love at all. My ego's still providing. I'm not the one who's driving, but I can't find the brakes. Yeah, girl, there's no denying that even though I'm trying, I'm your next mistake. I'm falling in deep. You should take me at my word. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So run! Pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. Run! And when it's all said and done, run! You know you gotta, you know you gotta, you know you gotta run. You know you gotta run.
You just gotta run. You just gotta run.
Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying, but I know that I made it clear. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer. I'll be closer. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şöyle bir şey oldu arkadaşlar şimdi. Ee, az önce ufak bir sıkıntı yaşadık. Biz e, şu an gördüğünüz gibi e, enderite şey falan yaptık. Enderite Elytra falan yaptık. İşte enderite itemlar falan yaptık. Ancak şöyle bir sıkıntı oluştu arkadaşlar. E, video kayıt oldu ancak O B S kaydı durdururken e, ufak bir sıkıntı yaşandı. Ve video e, hani şu an az önce izlediğiniz kısma kadar kaydoldu. Kalan kısmı silindi arkadaşlar. Bizim bu enderite yaptığımız kısımlar falan. O yüzden şimdi tekrardan devam ediyoruz. Şöyle e, video dışında neler yaptık, yani şey o videodayken neler yaptık onu anlatayım. Abimle biz şey e, enderite eşyalar yaptık gördüğünüz gibi. E, ben şunu da enderite hatta Elytra'ya kombinledim gördüğünüz gibi Enderite'ı. Bayağı bir enderite bulduk. Abim de aynı şekilde. İkimize de üç tane enderite külçesi var. E, ben iki, iki tanesini harcadım. Bir tanesi chest'te duruyor arkadaşlar şöyle. Bakın burada duruyor. Şu yükseltme şablonları bir işe yaramıyormuş bu arada, onu söyleyeyim. Ee, <clears throat> öyle yani. Ha şey o yaptığımız kısımlar falan görünmedi arkadaşlar. O yüzden herkese özür diliyoruz. Ancak hani biz bunu gerçekten hani Game Mode'dan falan almadık. Aklınızda öyle bir düşünce oluşmasın. Ee, yapacak bir şey yok. O kısımlar hani yaptığımız bütün kısımlar boşa gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, öyleyse videoyu bitirelim mi abi? Bitiriyorum ben. Ee, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.